Evet. İki hanım var yani <laughs> hangi bir sırayla.
İngiltere'ye gelirken de uçakta gazeteciler bazı sorular yöneltmiş sizlere. Dikkatimizi çeken bir açıklamanız da var. Özellikle Hakkari ve Şırnak'la ilgili şehir merkezlerinin Yüksekova ve Cizre'ye taşınacağına dair. Biz daha iyi anlamamız için acaba birazcık daha açabilir misiniz? Neyi kastettiniz tam olarak?
Şimdi 23, biz herhangi bir planlama yaparken bütün detayları ele almayı operasyonun veya yapılan faaliyetin başarısı açısından şart görürüz. Maalesef çözüm sürecinin ana esası olan silahsızlanma konusunda gerekli adımlar atılmaması ve terör örgütünün Temmuz ayında DHKPC ve DAEŞ'le eş zamanlı olarak harekete geçmesi üzerine bildiğiniz gibi bir operasyon başlattık. Huzur ve Demokrasi Operasyonu 23 Temmuz'da. O zaman da 3 aşamalı olarak bunu planladık. Bir, operasyon öncesi yapılacak hazırlıklar. İkincisi operasyon esnasında yapılacak çalışmaların koordinasyonu. Üçüncüsü de sonrasında. En kapsamlı operasyonu yapsanız dahi daha sonrasını planlamamanız halinde bir müddet sonra tekrar başladığınız operasyona, yani kaldığınız yerden yeni bir operasyona başlamak zorunda kalabiliyorsunuz. Bu çerçevede operasyonun tamamlandığı ilçelerde bundan sonra atılacak adımlar, rehabilitasyon konusunda bir master plan, bir genel perspektif çalışması yaptık. Bir kere Silopi'de şu anda mesela böyle bir durum söz konusu biliyorsunuz. Operasyon büyük ölçüde Silopi'de tamamlandı. Belki tek tük münferit bazı şeyler olabilir ama Silopi'deki bütün çukurlar kapatıldı, bütün barikatlar kaldırıldı. Zaten talimatımız da buydu. Hiçbir ilçede, hiçbir yerleşim yerinde barikat, çukur olmayacak. Silopi'de bu sağlandı. Operasyon bu anlamda başarıyla tamamlandı. Ve operasyon esnasında güvenlik birimlerimiz son derece iyi bir koordinasyon yürütüyorlar. Şimdi mesela Silopi'de birkaç gün daha sokağa çıkma yasağı kalkacak. Ancak akşamleyin belli saatlerde uygulanarak bir kere Silopi'de bütün mahallelerinde, sokaklarında güvenliği sağlayacak yeni bir güvenlik yapılanmasına gideceğiz. Yani nerelerde güvenlik birimlerine ihtiyaç var, karakola ihtiyaç var veya devreye ihtiyaç var. Bir daha bu sokaklar terör örgütünün insafına bu halk ve sokaklar terk edilmeyecek. Yine bu durum Sur ve Cizre için de geçerli inşallah. Yakın zamanda oradaki operasyonları da tamamlarız. Temizlenecek yani bunun hiçbir alternatifi yok. Kim ne derse desin, kim ne yazarsa yazsın, Türkiye'de hiçbir sokağı, hiçbir mahalleyi terör örgütünün insafına terk etmeyiz. Bunu herkes bilmeli. Bu arada bu güvenlik tedbirleri yanında çok ciddi bir restorasyon çalışması yapacağız. Yani yıkılan binalar, kamu binaları, efendim tarihi eserler, en ufak zarar gören tarihi eser varsa hepsi restore edilecek. Pırıl pırıl yapılacak. Üçüncüsü, sosyal ve hizmetler, başta eğitim ve sağlık olmak üzere derhal başlayacak ve hayat normale dönecek. Dördüncüsü, buralarda icap ediyorsa özellikle virane haline gelmiş ve bir kısmı da terör örgütü tarafından evler birbirini delerek geçildiği için yaşanamaz hale gelmiş evler var. Yani birbirlerine tüneller veya duvarları delerek bağlantılandırılmış ve neredeyse şey için bir savaş ortamı kendilerince sağlayacak şekilde yıkılmış evler var. Bütün bunlar tasfiye edilip viraneler hak sahiplerine en iyi şekilde ev imkanı sağlayacak yeni bir kentsel dönüşüm anlamında bir çalışma yürütülecek.
Bu kesinlikle işte bazen iddia ettiği gibi rant vesaire ağırlıklı değil, oradaki halkımıza en iyi barınak imkanlarını sağlayacak şekilde dönüştürülecek. Burada esnafa, ekonomik hayatı canlandırmak üzere ciddi tedbirler aldık, almaya devam edeceğiz. Ekonomik hayat da normale dönecek ve inşallah bütün bu süreç tamamlandığında Batı'da ve Orta Anadolu'da veya Karadeniz'de veya Trakya'da herhangi bir ilçemizde hangi hayat şartları oluşmuşsa, varsa o hayat şartları Doğu'da, Güneydoğu'da her yerde sağlanacak. Bu çerçevede Hakkari ve Şırnak, tabii iki ilimiz, güzide ilimiz. Buralarda il merkezlerine baktığınızda şehrin doğal gelişimi anlamında çok uygun topografyalarda değiller. Şırnak'a gidenler bilir, Hakkari Şırnak'ta. Buna mukabil Yüksekova ve Cizre daha düz arazide, özellikle Yüksekova, havaalanı da Yüksekova'da olduğu için yine Hakkari il sınırları değişmeden, il merkezinin değişmesi ama bunda Hakkari ve Şırnak'ın da herhangi bir şey kaybetmeden bunun yapılabilmesi için de bir çaba, bir çalışma yürüteceğiz. Biz bir anlamda şehirlerin doğal gelişimini de göz önünde bulundurmak durumundayız. Bu da bu illerimizde daha etkin kamu hizmetinin sağlanması, daha kolay ulaşım imkanlarının temin edilmesi ve ilçe statüsünde olduğu için terör örgütü bağlamında, güvenlik bağlamında ortaya çıkan zaafların da giderilmesi için böyle bir çalışma yapmaları konusunda arkadaşları talimatlandırdık. İnşallah bakacağız. Bu çalışmanın neticesine göre de bu adımları gerektiği zaman gerektiği şekilde atacağız. Osman, ben seçmeye başlarsam sizden hiçbirinizi kaybetmek istemem. <laughs> Dolayısıyla <laughs> vebali Osman, evet.
Tarık Işık, Sabah Gazetesi. Sayın Başbakanım, Cizre Yüksekova'da sözünü ettiğiniz modelin Doğu'da ve Batı'da başka ilçelerde eklenmesi
Hayır, şu anda böyle bir hani yaygın bir il statüsü verilmesi diye bir uygulama şu anda gündemimizde değil. Bu iki ilin iç yapısıyla ilgili bir durum. Yani genişletilmesi beklentisi içinde kimse olmamalıdır.
İstanbul özelinde bir düzenleme olabilir.
Hayır, şu anda İstanbul'un var olan idari sistemi ama İstanbul'da tarihi doku olarak Sur içiyle ilgili bazı almayı düşündüğümüz tedbirler var. Bunların güvenlik ve herhangi bir boyutu değil, tamamıyla tarihi dokuyu korumak anlamında. Evet.
Efendim.
Çok teşekkür ediyorum. İyi yolculuklar. Dönüyor musun? Kolay gelsin.